Karşıda taramak sözcüğü aşağıdaki anlamlarından hangisini karşılayacak şekilde kullanılmamıştır? Bu sabah erkenden kalktı. Her zamanki gibi elini yüzünü yıkayıp saçlarını taradı. Taramak sözcüğü burada bir şeyin tellerini birbirinden ayırıp karışıklığı gidermek anlamında kullanılmıştır. Yani saçların telleri birbirinden ayrılmış ve saçların karışıklığı giderilmiş. Bu şekilde A'ya bir ok çekebilirsiniz. Güneş yeni yeni gösteriyordu yüzünü. Pencereyi açıp derin bir nefes aldı. Güneşin doğuşuyla aydınlanan gökyüzünü ve ufku taradı uzun bir süre. Taramak sözcüğü cümleye dikkatle bakmak, süzmek anlamları katmıştır. Daha doğrusu taramak sözcüğü cümle içerisinde dikkatle bakmak, süzmek anlamında kullanılmıştır. Şimdi gözün alabildiği her yere dikkatle bakıyormuş. Yine gözün alabildiği, gözün gördüğü her yeri veya çevreyi süzüyormuş. Sonra bahçenin ayrık otları ve taşlarla dolu toprağına takıldı gözleri, dışarı çıkarak kullanacağı malzemeleri hazırladı özenle. Bahçenin bir bölümünü dikkatlice belledi, toprağı tırmıkla tarayıp taşları ve otları ayırdı. Taramak sözcüğü burada bir şeyin içindeki gereksiz maddeleri ayıklamak anlamında kullanılmıştır. Toprağın içindeki gereksiz maddeler, taşlar ve otlar tırmıkla ayıklanmış. Yani tırmıkla taranmış. Ne kaldı geriye? Bursa kaldı. Yukarıda taramak sözcüğü kafasından geçirmek, belli belirsiz düşünmek anlamında kullanılmamıştır. Bu anlama gelen bir taramak kelimesini cümle içinde kullanayım. Belleğimde taradığım yazarların yarısına yakını hastalıklıydı. Yani hafızamda taradığım yazarların yarısına yakını hastalıklıydı. Hafızamda taradığım derken, yani belleğimde taradığım derken kafamdan geçirdiğim, kafamda düşündüğüm yazarların yarısına yakını hastalıklı idi demek istiyorum. Cevap Bursa. İkinci soru iki numaralı cümle ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? iki numaralı cümle burası. Benim önce bir numaralı cümleyi okumam gerekir. Amazon ormanları sera etkisi oluşturup dünyayı ısıtan karbondioksidi atmosferden emerek havaya oksijen salması ve gezegenimizin soğumasına yardımcı olmasıyla bilinmektedir. Amazon ormanları karbondioksidi emiyormuş ve havaya oksijen salıyormuş. Böylece dünyamız soğuyormuş. iki numaralı cümle, önemli bilimsel dergilerin birinde yayımlanan yeni bir araştırma Amazon ormanlarının bir bölümünün emdiği karbondioksitten fazlasını atmosfere yaydığını gösteriyor. iki numaralı cümle bir numaralı cümlenin tam tersi. Anlam olarak tam tersi. iki numaralı cümle ile bir numaralı cümlede verilen bilgiler çelişti. Yani birbiriyle ters düştü. Bu durumda cevap ne oluyor? Adana oluyor. Birinci cümlede ifade edilenlerle çelişen bir durumdan söz edilmektedir. Hocam birbiriyle çelişen, birbiriyle ters düşen durum nedir? Bir numaralı cümlede Amazon ormanlarının karbondioksidi emerek havaya oksijen saldığını ne yaptık? Anlattık. İki numaralı cümle ise Amazon ormanlarının emdiği karbondioksitin fazlasını tekrar atmosfere yaydığını anlatıyor. Yani bir numaralı cümle ile iki numaralı cümle anlam olarak ne oldu? Çelişmiş oldu. Çelişmek birbiriyle ters düşmek demektir arkadaşlar. Bakın çelişmek kelimesi sınav soru köklerinde mutlaka geçer. Tutarsız olmak anlamına da gelir. Yani bir numaralı cümlede verilen bilgi ile iki numaralı cümlede verilen bilgi ne olmuş? Birbiriyle tutarsız olmuş. Birbiriyle çelişmiş. Cevap A. Soru üç. Aşağıdaki tabloda bazı bitkilerden en yüksek verimin alınabilmesi için onların hangi bitkilerden önce ve sonra ekilmesi gerektiği ile ilgili bilgiler verilmiştir.
Not var burada, ekimi yapılacak bitkiden önce ve sonra aynı toprağa ekilecek bitkiler ön ve art bitki olarak isimlendirilmiştir. Şimdi güzel insanlar, ben toprağa ne yapacağım? Ispanak ekeceğim. Ispanaktan önce toprağa patates, havuç, karnabahar ve lahana ekmeliyim. Ben bunlara ön bitkiler diyorum. Peki ıspanaktan sonra ne ekebilirim toprağa? Art bitki olarak domates, patates, soğan ve bamya. Bunlar da ne oluyor? Art bitkiler oluyor. Bu bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şöyle yukarı alalım. Seçenekler görülsün. A. Ürünlerden yüksek verim elde etmek isteyen biri lahanadan önce salatalık ekecek diyor. Lahanayı buldum arkadaşlar. Bakalım önce salatalık var mı? Var. Tamam, lahanadan önce ne ekeceğim? Salatalık doğru oluyor. Artı atalım. Peki lahanayı topladıktan sonra ise pırasa ekimi yapabilir. Pırasa var mı lahanadan sonra? Var arkadaşlar. Bakın burada artımızı atalım. Yani A seçeneğinde verilen bilgiler doğru. Ispanak, kavun, fasulye ekiminden önce patates. Evet, şimdi ıspanağı bulalım arkadaşlar. Burası ıspanak. Patates var mı? Var arkadaşlar. Yani ıspanak ekiminden önce patates ekeceğim. Kavun ekiminden önce ne ekeceğim yine? Patates ekeceğim. Yine fasulye ekiminden önce ne ekeceğim? Patates ekeceğim arkadaşlar. Artıları atalım. Daha sonra ne yapacağım? Bunlar toplandıktan sonra ise soğan ekilmesi verimi yükseltecektir. Yani ıspanak, fasulye ve kavundan sonra soğan ekmem gerekiyor. Soğan var mı? Var arkadaşlar art bitki olarak. Fasulyeden sonra soğan var mı? Var. Artımızı atalım. Kavundan sonra soğan var mı? Var arkadaşlar. Yine artımızı atalım. B seçeneğinde verilen bilgiler doğru. C. Domates ekimi yapacak birinin art bitki olarak ıspanağı diyor. Domatesi bulalım yukarıdan. Pembe kısımdan hangi bitkiyi ekeceğim? Domatesi buldum arkadaşlar. Şimdi ön bitkiyi demiyor arkadaşlar. Art bitkiyi diyor. Şu tarafa yeşil kısma bakacaksınız. Lütfen soruyu doğru okuyunuz. Art bitki olarak ıspanak ekimi yapabilirim. Ispanak var mı arkadaşlar? Var. Artımızı atalım. Ön bitki olarak ise bezelyeyi tercih etmesi verimi artıracaktır. Bezelye var mı arkadaşlar? Var. Bakın domatesten önce ön bitki olarak bezelye ekebilirim. Demek ki cevap Denizli. C seçeneği de doğru olduğuna göre biber ekecek biri. Biberi bulalım. Biberi burası sevgili öğrenciler. Biber burası. Yüksek verim almak için ön bitki olarak kereviz diyor. Kereviz var mı arkadaşlar ön bitkilerde? Kereviz yok. O zaman D seçeneğinde verilen bilgi yanlış. Art bitki olarak bamya ve havuç diyor. Bakın art bitki olarak da bamya ve havuç listede yer almıyor. Cevap Denizli. Soru dört. Metne göre söz konusu kampanyanın başarılı olmasının asıl nedeni, sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklerin hepsinde kampanyanın başarılı olmasının bir nedeni var. Ben asıl nedeni, asıl sebebi, gerçek sebebi arıyorum. yetmişli yıllarda bir deterjan markasının ürün müdürü satışları artırmak için yeni bir pazarlama yöntemi geliştirdi. O yıllara kadar uygulanan yöntem bütün deterjan paketlerinin içine hediye olarak bir çay kaşığının konulmasıydı. Ürün müdürünün geliştirdiği yeni yöntemde ise her pakete basit, ucuz ama ihtiyacı karşılayan bir hediye konulacak ve bu hediyeler birbirinden farklı olacaktı. Çamaşır mandalı, saç tokası, anahtarlık gibi hediyeler hazırlandı ve kapalı paketlere birer tane konuldu.
Paketlerin üzerine her pakette bir hediye. Bizde boş yok yazıldı. Bunun üzerine müşteriler paketlerin içinden çıkacak ürünü öğrenmek istedikleri için deterjana büyük ilgi gösterdi ve satışlar kısa sürede on kat arttı. Şimdi satışların kısa sürede on kat artmasının sebebi nedir? Yine müşterilerin deterjana büyük ilgi göstermesinin nedeni nedir? Bakın şurada yazıyor. Bunun üzerine müşteriler paketlerin içinden çıkacak ürünü öğrenmek istedikleri için deterjana olan ilgi artmış, yine satışlar artmış. Bu durumda müşteriler neyi merak ediyor? Üründen çıkacak hediyenin türünü merak ediyor. Yani üründen çıkacak hediyenin merak edilmesi satışların on kat artmasına sebep olmuş. Asıl neden C seçeneğinde yazıyor. Zaten paragrafın son cümlesinde bu asıl nedene yer verilmiş, cevap Ceyhan. Veya cümleyi neden sonuç cümlesine çevirerek okuyabilirsiniz. Hemen dı içine çevirelim. Çünkü neden sonuç cümlelerinde dı için ifadesi yer alır. Bunun üzerine müşteriler paketlerin içinden çıkacak ürünü öğrenmek istediği için deterjana büyük ilgi gösterdi ve satışlar kısa sürede on kat arttı. beş. Oryantilik harita yardımıyla yön bulmayı içeren bir spordur. Sporcular yarışma bölgesinin haritasında sembollerle belirtilmiş hedeflere sırasıyla ve en kısa sürede ulaşmaya çalışır. Aşağıda oryantilik haritasında bulunan bazı semboller verilmiş. üç sütunda sembollere yer verilmiş. Birinci sütun, şöyle kalemi açalım. İkinci sütun ve üçüncü sütun. Her sütunda bir sembol var. Hemen sağ tarafında kutucuğun, sembolün olduğu kutucuğun sağ tarafında ise sembolün anlamı yazılı. Buna göre demiş, talimatları doğru şekilde yerine getiren yarışmacı haritasında sırasıyla aşağıdaki sembollerin hangilerini takip etmiştir? Talimatlar nerede yazıyor? Talimatlar burada yazıyor. Bir oryantilik yarışmasının talimatlarına göre yarışmacı orman yolunu takip ederek hendeği geçecek ve karşılaşacağı küçük çukurlara dikkat ederek geçide ulaşacaktır. Şimdi ben orman yolu sembolünü bulmam gerekiyor. Orman yolu sembolü üçüncü sütunda, bakın şu sembol orman yolunu gösteriyor, ifade ediyor. A ve B seçeneği kaldı. Diğer seçeneklerde şu görsel, bu sembol yok. Dolayısıyla C ve D seçeneği elendi. Devam ediyoruz. Orman yolundan hendeğe geçeceğim. Hendek nerede sevgili öğrenciler? İkinci sütunda bakın soldan sağa doğru bir eğim var. Ortada dalgalı çizgi var. Devam ediyoruz. İki kutucukta yine ne var? Doğru verilmiş semboller. Hendeği geçecek ve karşılaşacağı küçük çukurlara, hemen küçük çukuru ne yapacağız? Bulacağız. Birinci sütunda bakın aşağıdan üçüncü karede ne var? Küçük çukur sembolü var sevgili öğrenciler. Bakın yine A ve B'de doğru olarak semboller gösterilmiş. Dikkat ederek geçide ulaşacaktır. Hemen geçidi bulmam gerekiyor. Geçit birinci sütunda arkadaşlar. Şu sembol gördüğünüz üzere A ve B seçeneğinde farklı. Gördüğünüz gibi B seçeneğinde ne var arkadaşlar? Sembolün doğru kullanımı var. Oysa A seçeneğinde bakın şöyle bir sembol var. Bu sembol neyin karşılığı? Hemen bulalım. Bakın köprünün karşılığı. Dolayısıyla A seçeneğini ne yaptım? Elemiş oldum. Cevap Bursa. Devam edelim sevgili öğrenciler. Geçidin sonunda karşılarına çıkacak açık alanda diyor. Açık alan ikinci sütunda şöyle bir sembol. Bakın doğru zaten, artımızı atalım.
Açık alanda sık çalılıkların diyor. Hemen sık çalılıkları bulalım. Bakın şurada ikinci sütunda aşağıdan ikinci kutuda sembol. Bu da doğru. Şöyle ok çekebilirsiniz. Ne yapacağız? Sık çalılıkların bulunduğu yöne doğru ilerleyip anıta giderek yarışmayı tamamlayacağız. Anıt sembolü nerede sevgili öğrenciler? Birinci sütunda aşağıdan ikinci kutuda sembol var. Bakın doğru bir sembol ne olmuş? Yine B seçeneğinde en sona gelmiş. Cevap Bursa. Soru altı, aşağıdaki sorulardan hangisi bu parçalardan herhangi biriyle ilişkilendirilemez? üç tane metin var. Parça var. dört tane de seçenek var. A. Lityum hangi alanlarda kullanılır? B. Lityum nasıl elde edilir? C. Hangi sıvı atıklardan lityum üretilebilir? Ve D. Türkiye'de lityum var mıdır? Karasal tuzlu sulardan lityum elde edilirken önce havuzlarda biriktirilen tuzlu suyun açık havada güneş enerjisi ile kendi kendine buharlaşması beklenir. Sevgili öğrenciler, bu metinde, ilk metinde lityumun nasıl elde edileceği ne oluyor? Açıklanıyor. Lityumun nasıl elde edileceği hakkında bize bilgi veriliyor. Şöyle B'ye doğru ok çekebilirsiniz. Zaten bakın elde edilirken diyor. Anahtar kelimeler var. Hemen ikinci metne geçelim. Türkiye'nin farklı bölgelerinde lityum kaynakları bulunuyor. Türkiye'de lityum varmış mı? Varmış arkadaşlar. Zaten soru ne diyor? Türkiye'de lityum var mıdır? Türkiye'nin farklı bölgelerinde abicim lityum kaynakları bulunuyor. Ancak bunlar ekonomik değeri olan kaynaklar değil. Örneğin Tuz Gölü'nde bir litre tuzlu suda üç yüz yirmi beş miligram lityum bulunuyormuş. Evet, D seçeneğinde verilen sorunun cevabı iki numaralı metinde var. Yani burada var. Eti Maden İşletmeleri Genel Müdürlüğü Eti Maden, bor madeninin işlendiği fabrikalarda ortaya çıkan sıvı atıklardan geri dönüşüm yöntemiyle lityum elde edilmesi için bir teknik geliştirdi. Sıvı atıklardan lityum üretilebiliyor mu? Üretiliyor. Peki hangi sıvı atıklardan? Bor madeninin işlendiği fabrikalarda ortaya çıkan sıvı atıklardan arkadaşlar. Yani C seçeneğindeki sorunun cevabı üçüncü metinde var. Ne kaldı geriye? A seçeneği kaldı. Cevap Adana'ymış. Lityum hangi alanlarda kullanılır? Arkadaşlar cep telefonlarınızda lityum vardır. Bilgisayarların bataryalarında, tabletlerin, cep telefonlarının bataryalarında lityum vardır. Lityum piller uzun ömürlüdür. Yani yukarıdaki metinlerde lityumun hangi alanlarda kullanıldığına dair bir bilgi verilmedi. Soru yedi, metinde stres hormonu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Üçü çıkarılır, biri çıkarılamaz. Stres vücudun her türlü uyarana yanıt verme yoludur. Beyin tehlike altında olduğunu hissettiğinde vücudu harekete geçiren stres hormonu salgılar. Bu hormonun etkisiyle kalp atışları hızlanır, kan basıncı yükselir ve duyular keskinleşir. Böylece odaklanma hızı ve dayanıklılık artar. Savaş ya da kaç tepkisi olarak bilinen bu durum vücudu korumanın yoludur. Demek ki stres hormonu vücudu korumak için salgılanıyor. C seçeneğinde vücudun tehlikelere karşı kendisini savunması için stres hormonu salgılanır yazıyor. Yani C seçeneği yukarıdaki metinden çıkar.
Ancak stres hormonunun salgılanması olumlu bir durum gibi görünse de bunun süreklilik arz etmesi vücuda zarar verir. Evet, gereksiz stres hormonu salgılanması sizi sınavlarda başarısız yapar. Ne yapın ne yapın, stresinizi kontrol altına alın, biraz da stres olsun. Gözümüze güneş geldiği için kaşlarımızı çattığımızda bile beynimizin üzgün olduğumuzu sanarak stres hormonu salgıladığını düşünürsek stresi kontrol etmenin ruh ve beden sağlığımız için ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Demek ki vücudumuz stresten uzak bir ortamda da stres hormonu salgılayabiliyormuş. Şöyle güneşe bakın arkadaşlar. Gözümüze ne yapıyoruz? Güneş gelince kısıyoruz. O sırada beyin ne salgılıyormuş? Vücut tehlikede abi diyerek stres hormonu salgılıyormuş. Yani gereksiz bir durumda stres hormonu salgılanıyormuş. Demek ki stres dışındaki durumlarda da salgılanabiliyormuş. Yani A seçeneği de çıkıyor. Demek ki cevap Denizli. Stres gerektirmeyen durumlarda salgılanması vücut için faydalıdır. Tam tersine arkadaşlar zararlı olabilir. Zaten son cümlede zararlı olabileceğinden söz ediyor. Demek ki stres hormonunun vücudumuz tarafından sürekli salgılanması bize zarar veriyor. Sevgili öğrenciler, bu durumda vücuda faydası kadar neyi de var? Zararı var. Peki faydası zararı neye göre belirleniyor? Şurada yazıyor. Süreklilik arz etmesi halinde ne oluyor? Stres hormonunun vücuda zararı varmış. Vücuda faydası ve zararı salgılanma sıklığına, yani salgılanma süresine göre değişmektedir. B seçeneği de çıkar. Soru sekiz ihtimal olasılık sorusu. Aşağıda Aralık ayının takvimi ve bir tiyatroda bu ayın bazı günlerinde sahnelenecek oyunlar verilmiştir. Sol tarafta Aralık ayının takvimi var. Sağ tarafta ise Aralık ayında hangi oyun hangi tarihte sergileniyor? Bunların bilgisi var. Değerli öğrenci arkadaşlar, sekiz Aralık on bir Aralık haftası oyunun sergilendiği birinci hafta. Takvimde şu kısma denk geliyor. on dört Aralık on sekiz Aralık haftası oyunun sergilendiği ikinci hafta. Takvimde şu bölüme denk geliyor. yirmi iki Aralık yirmi altı Aralık haftası oyunun sergilendiği üçüncü hafta takvime şu bölüme denk geliyor. Ben daha önce bir tablo çizdim. Sizler bu tarz soruları tablo çizmeden sakın çözmeyin. Sınav esnasında kendinize göre bir tablo çizmeniz gerekiyor. Ben önceden buraya bir tablo çizdim zaman kazanmak adına. Bakın birinci hafta demişim, sekiz Aralık on bir Aralık yazmışım. sekiz Aralık'ta ne vardı? Cimri vardı. on bir Aralık'ta Ben Anadolu oyunu vardı. İkinci haftayı buraya yazmışım. Evet, on dört Aralık'ta Köşebaşı doğrudur. on sekiz Aralık'ta Cimri. Üçüncü hafta ise bakın yirmi iki Aralık ve yirmi altı Aralık. yirmi iki Aralık'ta ne var? Hamlet. yirmi altı Aralık'ta ne var? Köşebaşı var arkadaşlar. Şimdi sayfayı yukarı doğru ne yapıyorum? Çekiyorum. Arkadaşlar bundan sonraki bölüm aşağıda ne olacak? Sorunun şu bölümünden hareketle çözülecek. Değerli öğrenci arkadaşlar, az önce söyledim. Ben kafama göre bir tablo çizdim. Sizler sınav esnasında kolayınıza gelecek şekilde mutlaka bir tablo çiziniz. Şimdi buna göre aşağıdaki kişilerden hangilerinin gittiği oyun ve tarihi kesin olarak bilinir diyor.
Bu oyunlara giden Ayşe, Burak, Cengiz, Defne, Erdem ve Ferda adlı kişilerle ilgili bilinenler şunlardır. Bu bilgilerden hareketle soruyu çözelim. Her bir kişi farklı tarihteki bir oyuna gitmiştir. Tamam, artımızı atalım. Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiştir. Ben size az önce ne dedim? Bu bir ihtimal, yani olasılık sorusudur. Ayşe, Burak, Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiş ise şimdi ben Ayşe ve Burak'ı Cimri'ye yazabilir miyim? Yazabilirim. Sarı kısımlar Ayşe ve Burak'ın gidebileceği oyunlardır. Ayşe ve Burak'ı Cimri'ye yazabilirim. Yine Ayşe ve Burak'ı neye yazabilirim? Köşe başına yazabilirim. Hemen yazalım arkadaşlar. Ayşe ve Burak diyelim. Tamam. Buraya da diyelim Ayşe ve Burak. Peki. Cimri'ye de Ayşe ve Burak diyelim. Dedik arkadaşlar. Yine köşe başına Ayşe ve Burak diyelim. Arkadaşlar ihtimal üzerine ben bu tabloyu dolduruyorum. Bakın ihtimal diyorum. Kesin bir şey yok. Şimdi üçüncü bilgi ne diyor? Defne Erdem ile aynı hafta oyuna gitmiştir. Fakat Ferda'dan bir önceki hafta tiyatroya gitmiştir. Yani Defne Erdem ile aynı hafta oyuna gidiyor fakat Ferda'dan bir önceki hafta tiyatroya gidiyor. Bu durumda Ferda neden önce gelecek? Kimlerden önce gelecek? Defne ve Erdem'den önce gelecek. Arkadaşlar kalemin rengini değiştiriyorum. Demek ki Defne ve Erdem Ferda'dan bir önceki hafta oyuna gidecek. Bu durumda ben Ferda'yı yirmi altı Aralık'a yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü yirmi altı Aralık'a kim gidecek? Daha doğrusu kim gidebilir? Ayşe ve Burak gidebilir. O zaman üçüncü haftaya Ferda'yı yazamam. Peki ben Ferda'yı buraya yazabilir miyim arkadaşlar? Yani yirmi iki Aralık'a yazamam. Çünkü Defne ve Erdem Ferda'dan bir önceki hafta oyuna gidecek. Arkadaşlar bir önceki hafta ne var? İkinci hafta Ayşe ve Burak var. Ben Ayşe ve Burak'ı buralara yazabilirim. İhtimal, olasılık üzerinden gidiyorum. Bu durumda Defne ve Erdem'e neresi kaldı? Birinci hafta kaldı arkadaşlar. on bir Aralık kaldı. Ben Anadolu oyunu kaldı. Şuraya ne yapalım? Defne ve Erdem diyelim. Değerli öğrenci arkadaşlar, şurası boş kaldı. Fark ettiniz mi? Hemen silelim burayı. Şöyle silelim. Peki ben buraya hangi ismi yazmadım? Kim boşta kaldı? Cengiz boşta kaldı. O zaman Cengiz kesinlikle nereye gidiyor arkadaşlar? yirmi iki Aralık'ta üçüncü haftada Hamlet'e gidiyor. Peki Cengiz'i bulduk. Ferda'yı nasıl yerleştireceğim buraya? Değerli öğrenci arkadaşlar, Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiştir diyor. Ayşe ile Burak aynı oyuna gitmiş ise ben Ferda'yı da ya köşe başına ya da Cimri'ye yazacak isem hemen on dört Aralık ve on sekiz Aralık'a Ferda'nın gidebileceğini düşünerek ne yapıyorum? Buraya Ferda'yı yazıyorum. Ferda mutlaka bunlardan ya köşe başına gidecek ya Cimri'ye gidecek. İkisinden birine mutlaka gidecek. Şimdi güzel insanlar, Ferda'yı neden buralara yazdığımı düşünebilirsiniz. Az önce ne demiştik? Defne ve Erdem Ferda'dan bir önceki hafta oyuna gidecek arkadaşlar. Dolayısıyla ben mutlaka Ferda'yı Defne ve Erdem'den sonra yazacağım. Şimdi güzel insanlar, kalemin rengini değiştiriyorum yine. Turuncu yapalım.
Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiştir diyor. Şimdi Ayşe ve Burak aynı oyuna gitmiş ise bunlardan biri köşe başı olabilir mi? Olabilir. Diğeri ne olabilir? Yine köşe başı olabilir. Dolayısıyla diğer köşe başı nerede? yirmi altı Aralık'ta arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Bakın Ayşe ile Burak aynı oyuna gitmiştir. O zaman cimri boş kaldı mı? Ayşe ve Burak'ı kesin olarak yerleştirdim mi buraya? Yerleştirdim. Peki. O zaman şurası yani on sekiz Aralık cimri boş kaldı. Hemen ne yapıyorum? Siliyorum. Buraya kimi yazacağım? Tabii ki Ferda'yı yazacağım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere soruyu ne yaptık? Çözdük. Ferda'nın ve Cengiz'in hangi tarihte hangi oyuna gittiğini bu şekilde belirlemiş oldum. Sevgili öğrencim, şimdi ben soruyu çözdüm. Sen anladın mı? Mutlaka anlayanlar vardır. Aynı zamanda anlamayanlar da vardır. Videoyu geri al, tekrar tekrar nasıl çözdüğümü seyret. Sen de eline bir kağıt al ve tabloyu yavaş yavaş çiz. Böylece beynini ne yaparsın? Bu sorulara göre eğitirsin. Bu soruları bir defa çözerek, iki defa çözerek hızlı bir şekilde çözemezsin. Sürekli aynı sorulardan çözmen gerekiyor. Soru dokuz. Parçada numaralanmış bölümlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Vazgeçmek ifadesi bir deyimdir. Deyimler normalde ayrı yazılır ama vazgeçilmez deyimi kalıptır ve bileşik yazılır. Anlamca kaynaşmış bir bileşik fiildir vazgeçilmez, daha doğrusu vazgeçmek. Peki anlamı nedir? Eskiden beri yapmakta olduğu bir şeyi kişinin artık yapmamasıdır. O bu sevdadan vazgeçti. Yani artık sevmiyor. Peki burada vazgeçilmez olan bir durum nedir? Su arkadaşlar, su. Sudan vazgeçemiyormuşuz. Yani eskiden beri su bizim için önemliymiş. Bundan sonra da önemli olmaya devam edecekmiş. Yani A'da yazım yanlışı yok arkadaşlar. Ayrı yazmaya çalışalım. Vazgeçilmez diyelim. Şimdi bu iki kelime anlamını kaybederse birleşik yazılır. Gerçek anlamda kullanılırsa ayrı yazılır. Geçilmez. Hadi anladık, o gerçek anlam olsun. Vaz nedir arkadaşlar? Vazın tek başına anlamı var mı? Yok. Dolayısıyla bu bir kalıptır. Anlam ne olmuş? Değişmiş ve vazgeçilmez ifadesi birleşik yazılmış. Belli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Mart ay ismidir. Mart'ın M'si büyük yazılmış. Şimdi belirli bir tarih derken herhangi bir sayı kastediyoruz. Sol tarafında bir sayı var. Gelen ekte kesme işaretiyle ayrılmış. B de doğru. Bugün ifadesine bakalım sevgili öğrenciler. Şimdi bugün kelimesi cümleye göre değişir. Cümleye göre ayrı ya da bitişik yazılır. Tek bir gün kastediliyorsa ayrı yazılır. Türkçe sınavı bugün. Bakın o zaman bugün ifadesini ayrı yazacağım. Hangi gün? Bugün işaret sıfatı oluyor. Bugünlerde başımı kaşımaya vakit bulamıyorum diye bir cümle kursaydım bugün kelimesini birleşik yazacaktım. Neden birleşik yazacaktım? Çünkü hangi gün olduğu belli değil. Bir belirsizlik olduğu için bugün kelimesini ekrandaki cümlede bitişik yazacağım. Hocam burada nasıl yazacağım? Burada ayrı yazacağım bugün kelimesini. Şimdi neden ayrı yazacağım? Arkadaşlar yirmi iki Mart Dünya Su Günü diyor. Belirli bir gün, belirli bir gün olunca bugün ifadesi ayrı yazılacaktı. Demek ki yanlışlık üç numaralı kelimede cevap C. Güzel insanlar, dört numaralı kelimedeki ki'nin yazımı doğrudur. Ki burada ektir. Kendisinden önceki kelimeye bitişik yazılır. Biz bu ki'ye sıfat yapan ki diyoruz. Yılındaki temas. Sevgili öğrenciler, ki isimden sonra gelince isme birleşik yazılır. Böyle bir taktik uygulayabilirsiniz. D'ye de artımızı atalım. Cevap Ceyhan. onuncu soru bu açıklamadan hareketle açıklamada özneyi bulmak için yükleme kim ve ne soruları sorarız diyor. Metninde numaralanmış cümlelerin hangisinde altı çizili bölüm özne değildir? Birinci cümle, İnsanoğlu yaklaşık on bin yıl önce yerleşik hayata geçmeye başladı. Sonuçta ne yaptı? Başladı, başladı yüklem. Çekimli fiildir. Başladı. Başlama işini yapan kim? İnsanoğlu. İşi yapan özne oluyordu. Öznenin altı doğru çizilmiş. Ay artıyı atıyoruz. İki. Tarımsal üretim faaliyetleri bunun en önemli sebebiydi. Bunun en önemli sebebiydi yüklem oluyor. Bunun en önemli sebebi olan ne? Tarımsal üretim faaliyetleri. Yine öznenin altı doğru çizilmiş. üç. İklim koşullarının aşırı değişiklik göstermemesi insanların tarım yapabilmesini kolaylaştırıyordu. Sonuçta kolaylaştırıyordu. Kolaylaştıran ne? İklim koşullarının aşırı değişiklik göstermemesi. Bakın öznenin altı çizilmemiş. Bu durumda yanlışlık nerede yapılmış? C'de yapılmış. üç numaralı cümlede hangi ögenin altı çizilmiş? Neyi kolaylaştırıyordu? İnsanların tarım yapabilmesini. Neyi sorusu belirtili nesneyi buldur arkadaşlar. Evet, C'de yani üç numaralı cümlede nesnenin altı çizilmiş. Cümle dört, düzenli tarımsal üretim sayesinde insan nüfusu bugünkü seviyesine ulaştı. Sonuçta ne yaptı? Ulaştı. Ulaştı yüklem ve çekimli fiil. Ulaşan ne? İnsan nüfusu. Bakın yine öznenin altı dört numaralı cümlede doğru çizilmiş. Cevap C. üç numaralı cümlede öznenin altı yanlış çizilmiş.